Arkadaşlar, bugün 3. sınıf, ay, 3. sınıf diyorum ya. 1. sınıf, 2. sınıf, 3. sınıf taklalarını atacağız. Burada atmayacağım. Şu karşıdaki, bu benim bazam da burası kardeşimin bazası. Kardeşim bazasının üstündeyim. Kendi bazamın üstüne atacağım. Gelin sizle birlikte atalım. Şimdi iniyoruz. Birinci sınıf taklamızı isterseniz atalım. Buradan zaten beni görüyorsunuz. Atıyorum. Hop, attım. Birinci sınıf taklamız bu. Yani birinci sınıf takla diyorum ya. Taklamız. Bu da ikinci sınıf. Bu da üçüncü sınıf. Bu bayağı iyi bir şey. Ay, çok heyecanlanıyorum bundan. Ah, çok heyecanlandım. Durun arkadaşlar. Gerçekten heyecanlandım. Ya ben ikinci sınıfa gidiyorum ama üçüncü sınıf taklasını atıyorum. Hoppa, iyi taklaydı ha. Değil mi arkadaşlar? İsterseniz burada videoyu sona erelim. İsterseniz. Hadi görüşürüz. Bay bay.